Evet, son yedi sekiz aydır af gibi bir uygulamanın olduğunu artık herkes duydu. Bu neydi? iki bin yirmi dört yılı ve daha öncesinde vize ihlaline düşmüş, sizin deyiminizde kaçak durumuna düşmüş kişiler eğer şartları taşıyorlarsa, on iki yaşından küçük çocuk bakacaklarsa, altmış beş yaşından yaşlı birine bakacaklarsa ya da hastalığı olan birisine bakacaklarsa işvereniyle aralarında noterde bir sözleşme imzalayıp sonradan da göç idaresine başvurduklarında göç idaresinin ne kadar süre vize ihlalinde kaldığına ya da kaçak kaldığına bakmadan kendilerine altı aylık turistik oturma izni düzenliyor ve onlar da çalışma izni geçiyorlardı. Evet, yaptığımız başvurularda, yaptığımız yardımlarda yüz elli kişiye şu ana kadar yardımcı olduk. yüz elli kişininki onaylandı. yüz ellinci kişi Ümide Hanım, Türkmenistan vatandaşı. Onunki onaylandı. Bakın tam yüz elli kişinin hayatı değişti. Onun için böyle bir fırsat varken başkaları yapsın da ben bekleyeyim demeyin. Bir an önce siz de başvurun. Şartlar neydi? Pasaport sürenizin mutlaka olması lazım. Diğer türlü bir işvereninizin olması lazım. İşvereninizin gelirinin olması lazım. Yabancının geri gönderme merkezine girip de hakkında sınır kararı alınmamış olması lazım. Hakkında bir adli işlem yapılmamış olması lazım. Evet, bu şartları taşıyan hemen hemen herkese ne yapıyorlar? Bu af gibi uygulamadan altı aylık turistik ikamesini veriyorlar. Yaptığımız yardımlarda, yaptığımız başvurularda Türkmenistan vatandaşları en ön sırada. Yapılanların yüzde seksen beşi Türkmenistan vatandaşları, sonra Özbekistan vatandaşları, çok ilginçtir. Sonra Filipin vatandaşları olmak üzere böyle bir sıralamayla devam ediyor. Başvurular halen devam ediyor. Şartları tutanları bundan yararlandırıyorlar. Sizin de bununla ilgili bir danışmanlığa ihtiyacınız varsa aşağıdaki numaralardan bizi arayın, size de yardımcı olalım.